Merhaba sevgili arkadaşlar. 3 Ağustos 2025 Rami Pazarı'ndayız. Hadi gezelim. Evet. Parçalar 125 lira.
Arkadaşlar ben de varım.
Bugün oğlum ve annemle geldik. Evet. 125 liraya böyle şortlar. Şundan bir pantolon gördüm kadının üzerinde az önce gelirken. Şu. Evet, kombinimiz. Pantolonu hatırlayanlar lütfen yoruma yazsın, yorumlara. Beyaz basic tişörtümüz ve asıl star parçamız çantamız. <laughs> Evet. Oğlum özellikle labubu almaya geldi. Ne kadar?
Kapalı kutu yok mu?
400 lira labubular.
Kapalı kutu.
Kapalı kutu yokmuş.
O zaman ben de yok.
Evet, Pokemon'lar, böyle şeyler, labubu defterler var da var.
Lavabo defterler var.
Tavşanları hiç görmemiştim Egemen. Evet, böyle ayakkabılar, sporlar, Prada'lar. Bakın. Evet, Hilfiger'lar. Böyle böyle böyle. Şöyle krem rengi bir sandalet istiyorum. Bakın 350 lira. Ama istediğimi henüz bulamadım. Belki burada bulurum. Mesela şu çok hoşmuş.
Bir sağına bir soluna abi. Kendi tabanın altına koyuyoruz.
350. Şu güzelmiş. Yani böyle bu kıyafetlerin altına da bu çok güzel olur. Çünkü Crocs'lar terletiyor yazın. Şurası da 300'müş. Evet. Bütün markalarda, Intex grubun bütün markalarında var. 250 lira babetler. 250 lira. 250. Figürler var 200. Evet, çokça telefon kılıflarının olduğu bir tezgah. iPhone'lar, her şey var. Su geçirmez kılıflar 100 liraymış bakın. Evet, bakın 50 liraya böyle bir çocuk tezgahı. Çok güzelmiş. Şu da çok güzel bak şeyli anne. Yani 50 liraya böyle çocuk giyim.
Kim giyecek bu kadar küçük şeyi?
Sana giydireceğiz. Yeniden bebek olmanı istiyoruz.
Ben olmam.
Şöyle şöyle.
Tekrar okulumu okuyacağım.
Okul kısmını düşünüyorsun demek.
Aynen öyle.
Şöyle müslinler. Şöyle minika şeyler. 50 lira arkadaşlar. Gelin. Evet, böyle tezgah. 3 tane 100 liraymış. Seramik oluyor bunlar.
Arkadaşlar bugün ben lavabo alacağım.
Çıtlıyor.
İnşallah şanslıyımdır.
Evet. 150 liraya böyle şeyler. Bakın arkadaşlar.
Şu çok iyi değil mi anne? Bak.
Yaşlılar için yani.
Hayır, bunlar çok güzel duruyor. Kıyafetlerin altında 41 numara bu ama güzel. Bak beyazı da var. 150 lira.
Anne iğrenç.
41. Böyle
Abla yeni sezon yeni moda terlik, sandalet, ihracat.
böyle terlikler ve bunlar da 80. 250 sandaletler.
Arkadaşlar lavabo için çok heyecanlı.
Burası 100 lira. Bakalım neler var. Ay çocuk ağlaması. Kuzucuk niye ağlıyor acaba?
100 liraya.
100 lira. Fena değil. Nasıl malı? İyi mi? Siyah. Bakalım. Daha böyle pijamamsı kumaş daha güzel. Bakalım.
Var bak oraya bak.
Pazarın asıl girişi burasıydı. Biz yukarıdan girdik.
Buradan başla.
Asıl pazar buradan başlıyor.
Onda da öyle bir şey.
Bakın deriler 500 liraya inmiş. 700 sanırım bunlar. 500 olmuş. 38-39 numara burası. 500.
Anneannenin.
Şunlar da güzel anne. O da güzel. Bak bunlar da güzel. Bak açık rengi de var. 38.
Ben şunu deniyorum Gülcan.
Tamam 39. Egemen azıcık izin ver de yavrum. Heh. 39 siyah. 39.
Geliyorum. Ben burayı 1009 mu?
9.
Heh, dur.
O kaç?
8 bu bir dakika ben.
Ben o zaman 42 ya.
Yani her zaman ben boldan artık yanayım biliyorsun ya.
Bunun modeli farklı. Bak diğerinden.
Ha evet. Şu daha güzel.
Ama bu da güzel durdu.
Evet, ikisi de güzelmiş. O da güzel.
Onun 9'una bak bakayım.
Tamam. Tamam, bir dakika bakıyoruz. Anneciğimle geldik. Evet, bulmaya çalışıyorum fakat henüz
Rahat mı?
bulamadım.
Güzel. Bunun tabanı.
Ben de şöyle tabanlı seviyorum. Anne bulamadım.
Kaç para? Büyük indirim. 500 mü?
Bu çok iddialı, güllü güllü yok. Şu da bak, şu da güzel. Hafif topuğu var. Şu da hoş bence. Anne zaten buradan çıkacağız. Hani hemen karar verme. Böyle topuklu modeller de var. Böyle bir tezgah. Seç al 75 diyor. Defacto'nun ürünleri çocuk için. Askıda da var. Hemen girişte arkadaşlar. Seç al 75. Bakın. Kız çocuk için var. Ay Egemen şu an bizi çok bunaltıyor. Annemi özellikle. Annemin yanında inanılmaz şımarıyor. Yani kocaman çocuk oluyor bebek anneannesinin yanında. O durumu siz de yaşıyor musunuz? 4 tane penti 100 lira diyor. Küçük ama bunlar çocuk çamaşırları. Evet, pijama tezgahı 100 lira. 100. Bakın 150 liraydı Pendik'te. Onunla ilgili bir yorum aldım. Tabii ki kalite farkı olabilir ama 100 liraya da var burada. Bilmiyorum oraya da. Yani şu tweetilinin kumaşı iyi gibi.
Aynen.
Bakın böyle mikililer var. Şöyleler var. Uzunlar var. Şortlulardan istiyorum. Yani erkek için bile var. Şu tweetili var. Şöyle var. Erkek ilk kez görüyorum bu arada. Bir tane şortlu istiyorum, sıfır kollu ama görün görün ki bulamadım. Bu da çok dikkat çeker. Şu çok güzel. Bunda danteli var. Yani seçmek zor. Heh, açtı. Yani XX large bile çok büyük. Medium. Şu neymiş? Bu neymiş? XX large.
Bence olur değil mi bu?
Yani şey, kalıbı küçük.
Sizin gibi.
Ben de böyle büyük alıyorum genelde. Olur. Şu altı nasıl? Ben de ona göre bakayım bedeni. Aynen. Güzel.
Kızım bebek bekliyor da gece evin içinde giysin.
Tam değil mi? Rahat rahat. Şu da beyazlısı. Ben de bunu mu alsam? Bilemedim. Mikili.
Ama o zaman sen buna millet Geliyor geçiyor ya. O yüzden.
Arkadaşlar hangisi? Bu mu bu mu?
Geç alıyoruz.
Bilemedim ya.
İade yok bayanlar ona göre.
Evet, böyle de bir tezgah var. Şöyle takımlar var arkadaşlar. 150 liraymış burası. Buraya da bakacağım. Bakalım neler varmış 150 liraya. Böyle böyle şeyler. Böyle altlar. Genelde hep taş detaylı. Bakın. Böyle şeyler. Güzelmiş. Evet. Tişörtler 100 liraymış. Kadın tezgahı burada daha fazla var. Bu arada desenli pijama hiç sevmem. Tweety'li pijama aldım kendime. Neyse. <laughs> Evet. Guess'ler. Yani buradan seçmesini bilirseniz, güzel de kombin yaparsanız güzel ürünler var. 100, takımlarda 500. Bunları Pendik'te çekmiştim. Şöyle havlular var 25 lira. Bakın mutfağınıza asın. Ikea'da var bunlardan. Aynısı iyiymiş. Böyle havlular 50 lira diyor. Ay. Havlular 50. Bu arada annemle oğlumu kaybettim. Anneannesini aldı götürdü lavabo almaya. Burada böyle şallar var. 100 lira. 100 lira arkadaşlar. 100, 100, 100. Bakın sevgili arkadaşlar. Ay şu ne tatlı, 100 TL. Yani altlar. Evet, 100 lira. Ay, çocuğu ona bir şey olmasın, ben önemli değilim.
Evet, terlik 60 lira, 60.
Aa, 60 lira bakar mısınız?
Hadi abla, terlikler 60.
60 arkadaşlar, 60. Mesela şunlar 60. Yani çok uygun fiyat. Çilekliler var, gezerler var. Bakın 60 lira.
Abla 60 lira hadi 60.
60.
Öyle şeyler. Burası da 100 liraymış.
Terlik. Gel gel Paris terliği bunlar gel.
Aa, şu pumalar.
Gel gel Paris terliği bunlar gel gel. 100 lira gel.
Pumalar.
Gel gel almayacağım mı terlik sen?
Pumalar.
Senin öyle terliğin var mı?
Şu pumalar çok güzelmiş.
60 liraya terlik.
44.
60 60.
Bakalım başka.
Gel buraya gel. Sen
Bakın 100 lira.
almayacağım mı terliği? Senin öyle terliğin var mı? Bunlar Paris terlik, Paris. Hep Paris terlik ya böyle. 60 lira oldu.
Sağ olun.
60.
Haydi 60'a var, 100'e var.
Abla. Abla. Abla gel gel.
Gel 60'a var, 100'e var, 60'a var, 100'e var.
Almayacağım mı?
Gel kampanyayı kaçırma gel.
Sen almayacağım mı diyor.
Şunlar çok iyi bence.
Hemen 60 lira.
Arkadaşlar.
Abla terlik 60 lira.
Bakalım.
60 lira abla 60. Verin paramı verin.
Evet.
10 liraya ver. 10 liraya ver.
Başka da yok sanırım ama şunları beğendim.
Yakala onu yakala.
Abla kaç numara abi?
42.
Onlar kalmadı abla ya.
Çünkü çok güzel.
Evet.
En güzeli o.
Marsilya
Adidas, Puma, Nike vardı da onlar erkenden bitiyor.
Gerçekten mi?
Marka olduğu için.
Evet ve çok güzelmiş. 100 liraya bunu alamam yani.
Valla.
44 de büyük olur.
Valla. Yapma yapma. Alırsın alırsın sen. Aa ne yaptın sen böyle 60 liraya terlik diyorum. Al 60 oldu terlikler.
Haydi 60'a var, 100'e var, 60'a var, 100'e var.
Abla terlik 60 lira.
Bulamadım. Kolay gelsin. Evet, 150 liraymış.
Haydi 150 oldu bayağı. Markalar kaliteler 150 oldu bayağı.
Uzun kol var mı içinde? Uzun kol çıkar mı? Ya mevsimlik olanlar var ya.
Bakın 150 DeFacto. 200 liraya böyle şortlar. Yani bir erkek buradan 300-350 liraya giyinebiliyor pazardan. Şaka gibi değil mi? Bakın mango. Orijinal mango 200 lira. Bakın. Bu neymiş? Zara. Ama bu Zara mı bilmiyorum. Malı çok güzel yalnız. Harika. Bu arada Bershka'da çok indirim vardı. Dün gittik. 350 liraya pantolon aldık arkadaşlar. Bir bakın.
200 lira gömlekler. Bakalım kalitesi nasıl? Evet. Böyle şeyler. Butik ürünü. Bakın krem rengisi var. Tenseller. 200. Burada da var. 200. Hatta beyaz etek de var. Beyaz elbise de var. Ama çok kalabalık, giremiyorum şu an. Evet. Burada da pijamalar var. 150 lira. Acele mi ettim ya? Ay. Ama naylon bu. 150. Bakın çeşitleri arkadaşlar.
Abla manken small abla. Manken. Manken. Aslan model.
Çilekli var. Bakın şuna. Yani güzelmiş. Malları çok güzelmiş. Biraz acele ettim sanırım. Evet. Eyelinerlar 70. Rimeller 80. Pudralar 100. Bakın böyle 100. Bakın şöyle makyaj kiti 500. Bakın her şeyi var. Kontürü, bronzerı, allığı, mat pudralar 100. 80 lira. Bu neymiş? 100 lira. Wax mı? Bilemedim. 80, 100, 70, 70. En güzeli benim için bu. Gloss. Gloss'um varsa tamamdır. Her şeyin. Nicole. Evet, Victoria's Secret'larda 150. Burada bakın bunlar bile uygun. En güzel koku da mavi. Şöyle Victoria's Secret'lar. Evet. Burada da en ucuz çorap tezgahı 10 lira. 10 lira. 10 liraya çorap tezgahı.
Kısalar hep erkek.
İlk kez görüyorum. Ama hep çocuk var.
Aloha, aloha. 10 liraya, 10 liraya, 10 liraya. Adam yapmış, adam yapmış.
Eşime şunu alayım. <laughs> 10 lira. Dibine dibine. Evet. Bunlar güzel. Dikişi yok. 10 lira.
Bakın 10 lira şu. Daha önce aldım. Evde var hala giymediklerim. Bakın
Abla, o askı lazım bak, askı çocuk almasın askıyı.
75 liraya böyle bir pijama tezgahı.
Ne oluyor lan? Sen yenisin galiba dayı. Dayı sen yenisin galiba. Söyle ablacığım söyle. Onlar 250 ablacığım. Baştan başa 250 boydan başa.
Buradan seçmek çok zor. Çok büyük bir tezgah. 75 lira.
Anam benim pasajcı porselen mesajı da olsaydı ya.
Arkada da 25 liraya tutku iç çamaşırları var.
Kameracı çeker misin? Kameracı ünlü olmak istiyorum. Çeker misin? Çek kameracı çek.
<laughs> Çok enerji dolu. <laughs> Beyefendi. Kolay gelsin. Evet. Böyle bir tezgah. Şimdi şurada da 50 liraya var. 50. Bir de buraya bakalım. Burası nasılmış? Ya evde çok lazım oluyor böyle şortlar. 50, 50, 50.
75 liraya. 75 liraya. Tek tek desen desen.
Üstler de var ama tabii ki defolu. Böyle. Burası da 50. Bakın böyle şeyler 50. 50. Şöyle atletler 50. Bakın 10 lira.
Bunlar
Çocuk parçaları tamam babaannene ver. Poşete koysun alsın.
Ben de külahım demek.
Al onu.
Niye çok iyi.
Var mı sizin hiç? 20. Verin.
Tatlılıklara bakın, yerim onlara. 10 lira. Şunu alayım.
Bunlar ne kadar?
Ne kadar uygun.
Tepeli
Tokalar düştü. Bunlar ne kadar acaba? 25 liraya şöyle spatulalar. Başka. Şu poşetler ne kadar?
Allah aşkına para kazanacak marka bana. Onu bir yere değiştir.
Tamam. Ben bunları çantaya atıyorum. Kullanmadım ama bilmiyorum.
Kullanıyorsun, çizmiyor teflondan. Tel.
Ha, teflonla.
Bulaşık teli ve telin gibi düşün yani.
Oğlum beni arıyor. O yüzden videomu burada sonlandırıyorum sevgili arkadaşlarım. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.